Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Argos. Evet, bildiğiniz gibi geçenlerde mantık hatası serisi başlatmıştık ve biz bunun ikinci bölümünde yapacağımızı söylemiştik ve sizden bol bol mantık hatası geldi yorumlarda ve çok beğenildi ve bunun da devamını istediniz. Tabii ki de ben de sizi kırmayıp yeni bir bölüm yapmaya karar verdim. O zaman videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone de olabilirsiniz. 10.000 abone yolunda ilerliyoruz. Desteklerseniz de çok sevinirim. Bu arada mantık hatasının birinci bölümünü izlemeyenler de varsa hemen kartta çıktı. O birinci bölümü de gidip izleyebilirler. Orada da çok zevkli mantık hatalarını bulduk. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim.
Argos.
Birinci mantık hatamızla başlayalım. Bazı bölümlerde Marinette Park'ta bankın arkasında dönüşmesi ama kimsenin onu görmemesi. Yani abi Marinette neden illa bankın arkasında dönüşüyor ki? Hayır yani git bir tane çalının arkasına gir, bir yere saklan. Yani burada Marinette'in suçu yok aslında, suç Paris halkında. Yani niye şu ana kadar öğrenemediler bilmiyorum artık. Evet, ikinci mantık hatamıza geçelim. Abi unutturucu bölümünde Marinette Usta Fu ile konuştuktan sonra kendi isteğiyle Uğur Böceği'ne dönüşüyor. Ama kıyafet tasarımı değişmiyor. Harbi Thomas abi, sen neden Marinette'e yeni bir kostüm vermedin ki? Cidden biz o bölümde Marinette'e güzel bir kostüm olmasını beklerdik. Mesela böyle. Bence kostüm tasarım değişikliği olarak bence en iyi bölümlerden birisi olabilirdi. Ama normal bir bölüm gibime geldi. Her neyse, o zaman üçüncü mantık hatamıza geçelim. Uğur Böceği mucizesini Alya'ya verdiği bölümde mucizeye vereceğine birisi akumalandığında trenin tuvaletini kullanıp Uğur Böceği'ne dönüşüp at mucizesi kullanıp yolculuk yapıp Paris'e geri dönebilirdi. İşte bu yüzden bana göre 4. sezon fiyasko. Hatta fiyaskonun da üstü. Adamlar sırf Alya için gittiler özel bölüm yaptılar, helal olsun yani. Thomas abi biz şimdi ne yapalım abi?
Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın.
Şimdi dördüncü mantık hatamıza geçelim. Zaten 5. sezon 1. bölüm, şöyle bir kısa bir özet geçelim isterseniz. Bu sahnede kara kedinin gözlerine dikkatli bakın. Gözlerinin altında mavilik var. Ve şimdi bakın, gözlerinin altındaki mavilik gitmiş. Hükümdar bu sahnede gücünü fazla kullandığı için bayılıyor. Ve bir saat boyunca o öldü mü? Ona ne oldu? O bayıldı mı? Tavşan mucizesini alalım mı? Aa bak Uğur Böceği, hemen altında da yılan mucizesi var mesela. Senin iki tane kolun var ya, iki tane kolunu kullanamıyor musun? Hayır o değil, gidiyor bir de kara kediye gösteriyor. Kara kedi kör mü? Senin aldığını görmüyor mu?
Neyse abi, biz bu videoda çok sinirleneceğiz. Devamına geçelim. Bir diğer ki mantık hatamızda ise Gabriel geçmişe gidip Emily'yi kurtarmak istiyor ama kurtarmıyor. Ve Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin peşine takılıyor. Gabriel'cim, senin yılan mucizen yok mu? O yılan mucizesini kullansana mesela. Hayır, en azından ikinci şansın olur, anladın mı? Bir de sen yetişkinsin. 10 dakika boyunca kullanabilirsin gücünü. Neyse. Bir dahaki mantık hatamıza geçelim. 5. sezon 15. bölümde hükümdar kolunu uzattı ve Kara Kedi kolunu yakaladı. Fakat Kara Kedi oradan mucizeyi alabilirdi. Abi Kara Kedi kalkana yakalanıyor. Ve kalkanın içindeyken de hükümdar da bir mallık yapıp elini uzatıyor. Elini uzattığında ise Kara Kedi ikinci şansa basıyor. Abi orada Waze'in de mucizesi var. Hepsini çeksen alsan mesela adam hiçbir bok yapamaz. Şimdi diyoruz ki ey Thomas Astruc.
Kral abim, eyvallah abim. Cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs> Orası.
Mucizeci bölümünde kara kedi kedi klizmleniyor. Normalde bir his canavarı kedi klizmlendiği zaman kontrolden çıkıyor ama kontrolden çıkmadı. Şimdi kara kedinin klizmlendiği sahneye bakalım. Bu sahnede kara kedinin gücünü çeken mucizeci gücünü üstünde kullanıyor.
Kedi krizi.
Abi bu adamın delirmesi gerekmiyor mu? Yani diğer his canavarları delirmiyor mu? Bu adam niye delirmiyor? Vallahi onu bana değil Thomas Astruc'a sorabilirsiniz. Bir sonraki mantık hatamıza geçelim. 5. sezon 3. bölümde ise Uğur Böceği ile Kara Kedi hükümdara plan kuruyor ve yakalıyorlar. Burada ise Uğur Böceği Kıvamilerle bir saat boyunca muhabbet ediyor ve hükümdarı da elinden kaçırıyor. Ama en azından kedi klizm yiyerek. Ve evet, videomuz bu kadardı. Ve galiba bütün mantık hatalarımız tükendi. Yani bu mantık hatalarından bir sürü shorts videosu, uzun videolar derken bütün mantık hatalarını tükettik. İnşallah bir dahaki mantık hatası videomuzu da 6. sezonda yapacağız. Sizler de videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone de olabilirsiniz. 10.000 abone onda ilerliyoruz. Desteklerseniz de çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.